Değerli dostlar, Ankara'dan merhabalar. Özellikle engelli kardeşlerimiz vergi indirimiyle emeklilik konusunda herhangi bir gelişme var mı? Engellilerle ilgili bir gelişme var mı? Anayasa Mahkemesi karar verdi mi? Ne zaman karar verecek? İnanın her gün çok sayıda e-mail alıyoruz, çok sayıda ileti alıyoruz. Dolayısıyla kardeşlerimizin taleplerine binaen bu videomuzu hazırladık. Değerli dostlar, sizler için bu kanal var biliyorsunuz. Amatörce yürütüyoruz. Kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Şimdi engellilerle ilgili olan son duruma baktığımız zaman Ankara'da yine Engelli Bakanlığı'nın kurulmasıyla ilgili bir kanun teklifi verildi. Yeni, yeni verilen bir kanun teklifi var. Yine Engelli Bakanlığı kurulsun diye verilen bir kanun teklifi. Ve yine bu kanun teklifi muhalefet tarafından verildi. Daha önceden de benzer kanun teklifleri verilmişti. Şimdi Engelli Bakanlığı'nın kurulması güzel mi? Elbette ki güzel. Ancak şu anda bizim en önemli konumuzun engellilerin müktesep haklarının yeniden verilmesi, vergi indirimiyle emeklilik her şeyden daha önemli. Peki bu meclise verilen engelli hizmetleriyle ilgili bakanlık kanun teklifinde ne var? A'dan Z'ye bütün engellilerin haklarının iyileştirilmesi, takip edilmesi ve bütün sosyal ve mali yardımlara ulaşması ile ilgili bakanlık kurulması öngörülüyor. Peki bakanlık kurulacak mı? Maalesef iktidarın gündeminde böyle bir bakanlık kurulması söz konusu değil. Peki Anayasa Mahkemesi'ne gitti biliyorsunuz. Vergi indirimiyle ilgili maddeler, muhalefet bunu götürdü. Son durum nedir diye soran kardeşlerimiz var. Değerli dostlar, bunu takip ediyoruz. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne baktığımız zaman engelli vergi indirimiyle ilgili emeklilik konusunda maalesef şu anda bir karar vermedi. Evet, haklısınız. Yani nereden baksanız bir 5 ay kadar bir zaman geçti. Hatta 5 ayı geçti. Maalesef bir karar verilmedi. En son ÖTV, özel tüketim vergisi ile ilgili istisnalarla ilgili bir karar verdi 22 Nisan'da. O günden bugüne baktığımız zaman emeklilikle ilgili maalesef bir karar vermedi. Karar ne zaman çıkar diye soran arkadaşlar var. Dediğim gibi arkadaşlar, burası mahkeme.
Dolayısıyla mahkemeye şu tarihte çıkar, bu tarihte çıkar dersek sizi yanıltmış oluruz. Çünkü mahkemenin toplanması, iş yükü ve işin durumuna göre karar alması söz konusu. Ancak şunu söyleyeyim, yani yakınlarda yazın çıkmasını beklemiyoruz. Dolayısıyla maalesef beklememiz gerekiyor. Kesin bir tarih vermek mümkün değildir. Bu yani bir idari bir mesele değildir. Yargısal bir mesele olduğu için şu tarihte bu tarihte çıkacak dersek aynı zamanda suç işlemiş oluruz. Çünkü buna mahkemenin kendisi karar veriyor değerli dostlar. Peki vergi indirimi ile ilgili emeklilik konusunda şu anda SGK'ya başvurduğumuz zaman SGK hangi mevzuata göre karar verir? SGK tabii ki artık daha önceden de söylediğim üzere değişen ve şu andaki yürürlükte bulunan kanuna göre SGK'ya başvurduğunuz zaman SGK ne yapacak? Çalışma gücünün, meslekte kayıp gücüne bakacak ve buna göre sizin engelli emekliliği için en az %40 oranında çalışma gücünüzde kayıp var mı yok mu ona göre bir değerlendirmesini yapacak. SGK'nın kendi içerisinde sağlık kurulları var. Bu sağlık kurulları kararı verecek. Daha önceden biliyorsunuz maliyedeki merkez sağlık kurulları karar veriyordu. Durum böyle, artık merkezdeki sağlık kurulları değil, SGK'nın bizzat kendi içerisindeki sağlık kurulları karar vermeye devam edecek. Peki ne yapılması gerekiyor? Evet, engelli kardeşlerimizin yapması gereken olay şudur. Eğer ki engellilik durumu, ki engellilik durumu derken sadece fiziksel durumlar değil, ruhsal durumlar yani psikolojik durumlar da varsa, işe girdikten sonra bu engeliniz ortaya çıkmışsa değerli dostlar, primleriniz de azsa öncelikle malulen emekliye başvurun. SGK %60 oranında vermediği takdirde bu kez yeterli priminiz ve sigortalık süreniz varsa engelli emekliliğine başvurabilirsiniz ve dolayısıyla başvuru yaptıktan sonra şartlarınız varsa ve SGK en az %40 oranında çalışma gücünüzde kayıp olduğuna karar verirse zaten engelli emekliliğinden faydalanabiliyorsunuz. Vermediği takdirde ne yapmanız gerekiyor? Elbette ki Yüksek Sağlık Kurulu'na itirazda bulunabilirsiniz. Yüksek Sağlık Kurulu kabul ederse zaten emekli olursunuz. Kabul etmeyip reddederse bu kez nereye başvuracaksınız? Elbette ki İş Mahkemesi'ne başvuracaksınız. Ve dolayısıyla İş Mahkemesi engellilik durumuyla ilgili olarak gerekirse raporun yeniden değerlendirilmesi, gerekirse yeniden sevk, tüm boyutuyla ilgili meseleyi ele alıp engelli engellilik konusunda emekli olup olmayacağınıza karar verecektir. Değerli dostlar, tekrar söylüyorum, siz kendinizi yormayın. Herhangi bir gelişme olduğu zaman zaten ben YouTube kanalımdan derhal birinci önceliğim engelli kardeşlerimiz ve derhal sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Bu konuda müsterih olun. Yeter ki bir gelişme olsun. O gelişme olduğu zaman müjdeyi buradan sizlere vermiş olacağız. Ama şu anda ne yapılabilir? Şu anda yapılacak çok şey var. Daha önceden de söyledim. Aslında engelli sayısı 10 milyona yakın engelli vatandaşımız var. Dolayısıyla her ildeki engelli kardeşlerimiz iktidar partisine, iktidar milletvekillerine gidip durumu anlatırsa, bunun peşine düşerse meclis yeniden açıldığı zaman elbette ki alınan hak yeniden sadece bir maddeyle çok kolaylıkla yeniden verilebilir. Dolayısıyla burada engellilerle ilgili STK'lara çok iş düşüyor. Engellilerin bizzat kendilerine çok iş düşüyor. İsa Karakaş olarak ben sizi zaten medyada her ortamda herhangi bir şart olmadan kayıtsız şartsız zaten desteklemeye devam ediyorum. Bundan sonra da desteklemeye devam edeceğim. Değerli dostlar, şimdilik hoşça kalın.